Şampiyonlarla şampiyonları karşılamak nasıl bir duygu acaba? Yaşanıyor tabii ki yani. Özellikle şampiyonların burada olması.
Haydi bravo. Türkiye sizinle gurur duyuyor. Türkiye sizinle gurur duyuyor. Bravo kızlar.
Tebrik ediyorum. Hep antrenörler şeyde kaldı ama asıl mimarı şey yani. Sporcunun mimarı antrenör. Tamam arkadaşlar. Buyurun müdürüm. Tüm sporcu kardeşlerimin gözlerinden öpüyorum. Bu gururu, bu onuru bize yaşattığınız için, ülkemize, milletimize böyle güzel anlar, sevinçler yaşattığınız için. Pandemiyle mücadele edilen bir süreçte, İzmir depremini yaşadığımız süreçten sonra başarıların ard arda gelmesi, samimiyetle söylüyorum, İzmir halkına, İzmir gençliğine, İzmir sporuna bir can verdi, bir ruh verdi, bir mutluluk verdi. Bunun mimarı sizlersiniz. İbrahim'le, Ferhat'la yaşamış olduğumuz mutluluğa tekrar e, Göksu kızımıza devam etmek bizleri ayrıca mutlu etti. Göksu'yu ayrıca tebrik ediyorum. Kendisi bu yaşına rağmen bir anne olarak Avrupa otuz üçüncü Avrupa Artistik Jimnastik e, müsabakalarında tarihinde ilk defa madalya alan bir sporcumuz. Gerçekten ne kadar tebrik etsek, ne kadar şükretsek, ne kadar teşekkür etsek az diye düşünüyorum.
Sağ olun.
Kendisi aynı zamanda anne, bir e, evladı var. E, Rabbim hayırlı uzun ömürler nasip eylesin.
Sağ olun.
E, kendilerine mutluluklar diliyoruz. Sporcusu da inanıyorum ki, şey, evladı da kendisi gibi başarılı sporcu olacağına inanıyorum.
İnşallah.
Kendisi de bir anne olarak bütün annelere, bütün kadınlara örnek olacağının buradan göstergesini vermiş oluyor. Tüm sporcu kardeşlerimi tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Bu başarılar tesadüf değil. Bu bir ekip işi. Ekip akı arkadaşları, takım arkadaşları iyi olduğu takdirde bu ülke çok daha iyi başarılar yapmaya aday diye düşünüyorum.
Ee, öncelikle burada olmak e, çok heyecanlı gerçekten. Çok mutlu ve gururluyuz. Ee, genç arkadaşlarım takım finallerinde ve bireysel finallerde e, geleceğe dair ne kadar umutlu olduğumuzu gösterdi bize. E, bizler de Elimizden gelenin en iyisiyle yarışarak ülkemizi temsil ettik ve sonunda da madalyayı kaptık diyebilirim. Bu anlamda çok mutlu ve gururluyum. Tabii böyle büyük bir organizasyonun ülkemizde olması, e, Jimnastik Federasyonu bu kadar kısa zamanda böyle titizlikle bir organizasyonu yürütmesi, e, ülkemizin ve federasyonumuzun ne kadar güçlü ve başarılı olduğunu bir kez daha gördük. Bunun için e, bizlere destek veren başta antrenörlerimiz, takım arkadaşlarımız, ailemiz, Genel Müdürlüğümüz, Spor Bakanlığımız, İl Müdürlüğümüz, herkese çok teşekkür ediyorum. Bu bir ekip işi. Ee, biz hep birlikte buralara geldik. Bu madalya hepimizin. Birinciliğin gözyaşını da döktük. Onu da yaşadık. Ee, birinci olmuş kadar çok sevindik ama e, gümüş madalya da bizim için çok güzel. Ee, kadın her şeyi toparlar. Kadın evi geçindirir. Kadın e, annelik yapar. E, onun için kadın hep cefakardır. Bunun için ben madalyamı e, Türk kadınlarına ve e, annelere armağan ettim. Yani şu an hali hazırda iki yıllık bir hedefim var. E, o süre içerisinde de yarışmalara katılmaya devam edeceğim tabii.
Tabii başarı geldikçe de haklı olarak basın da e, bu konuda e, daha fazla destek, daha fazla ilgi gösteriyor. otuz üçüncü ve otuz dördüncü Avrupa Şampiyonası biliyorsunuz Mersin'de yapıldı. İlk önce Fransa'daydı. Covid'den dolayı yapamayacaklarını söylediler. Sonrasında Azerbaycan'da biz de yapamayacağız deyince iki ay gibi çok kısa bir sürede e, Cumhurbaşkanımızın bizzat takibiyle, Spor Bakanlığımızın da destekleriyle inanın iki ay gibi, hatta bir buçuk ay gibi çok kısa bir sürede böyle büyük bir organizasyonu yapmamız takdire şayan.
Evet, yarın.
Yani şimdi.